Günaydın sevgili arkadaşlar. Saatlerim şu anda sıfır beş kırk beş. Hemen ne yapıyoruz? Uyandık, elmas şınavımızı çektik ve elli squat'a başlıyoruz. Hadi bakalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bacaklar yanıyor. iki, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yolun yarısına geldik. yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Alt gövdeyi çalıştırın en iyi hareket arkadaşlar. otuz beş. Yapmayı ihmal etmeyin. otuz altı. Sınırlarınızı zorlayın. otuz yedi. Evet, son on. bir, iki. Günaydın sevgili arkadaşlar. Saatimiz beş yirmi sekiz ve yine rutin antrenmanımıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Elmas şınava devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yoruldum.